Nakşibendiler 1986'daki Challenger uzay mekiği patlamasını üstlendiler. Uzay mekiğinin vidasını gevşeterek yaptık dediler. İzliyoruz.
Bu Challenger diye bir uzay aracı fırlattılar ya. Hızır Aleyhisselam'dan yardım istedi. Mehmet Emin amca da dedi ki, Ahmet dedi merak etme, civatalarını gevşettik dedi. Biraz sonra düşecek.
Böyle dedi, patlamanın saatini bile verdiklerini söyledi.
Bak yemin ediyorum bazı şeyleri saatle falan tuttuk biz de hemen yazdık oraya. Dediği saatte tam saniyesi saniyesine ertesi günü haberlerde dinledik. O saatte Challenger patladı.
Diyor ki bir tanesi işte uzay mekiği gönderiliyordu uzaya doğru. Efendimiz şey yaptı, düşürdük. Düşürdük. Lan neyi düşürdün sen ya? Sen ne diyorsun ya? Hadi madem yalan konuşacaksın, uzay mekiğini biz yapmıştık de bari. Hani bir olumlu bir şey olsun yani. Mekiği biz düşürdük diyor. Al. Al sana din sunumu. Sonra niye ateist oluyor? Ne olmasını bekliyordun beyim? Ne buyuruyorsun yani? Senin sunduğun bu din bir adamı ateist ve dinsiz yapmaktan başka neye yarar yani?